Dizinin yeni bölümünde Sadakat Hanım artık hata yaptığını anlayıp Alya'ya hak verecek. Cihan ile Alya aşkı önümüzdeki bölümde artık biraz daha ön plana çıkmaya başlayacak. Demir ile Kaya arasındaki Zerrin davası biraz daha uzun sürerken, Kaya artık hata yapmaktan kaçınacak. Ecmel ise Şahin'e intikam alacaksın demişken Şahin onun planlarını aldırmadan Cihan ile Kaya'ya daha fazla yardımcı olmaya çalışacak. Demir Albora ailesinden, özellikle Cihan'dan intikam almak için hiçbir şekilde durmayacak. Sadakat Hanım artık Alya'ya önümüzdeki bölümlerde daha fazla ısınmaya başlar ve önyargılarını bir kenara bırakacak. Nare ise evliliğinden hiç mutlu değil ve boşanıp eski sevdiği adam Şahin ile birlikte mutlu günlerin hayalini kurmaya devam edecek. Fakat işler göründüğü kadar basit ilerlemeyecek. Sadakat Hanım her ne kadar Alya'ya karşı yumuşamaya başlasa da, etrafındaki insanların baskısı ve dedikodular onu zaman zaman tekrar kararsızlığa itiyor. Özellikle Nermin'in Sadakat'a gizlice gönderdiği eski mektuplar, Alya hakkında daha önce duyduğu söylentileri tekrar gün yüzüne çıkaracak. Bu noktada Sadakat Hanım içsel bir hesaplaşmaya girecek. Cihan ise aşkıyla mantığı arasında kalmış durumda. Alya'ya olan ilgisi artık saklanamayacak kadar bariz hale gelirken, Demir'in aileye yönelik saldırıları Cihan'ı sürekli tetikte tutuyor. Alya ise duygularını daha açık yaşamaya başlayacak. İlk kez bir sahnede Cihan'a açıkça, "Ben senden kaçmıyorum, sen beni seçmiyorsun," diyecek ve bu cümle izleyiciye duygusal bir kırılma anı yaşatacak. Öte yandan Zerrin davası yavaş yavaş medyanın da ilgisini çekmeye başlıyor. Kaya bu süreçte büyük bir hata yapmamak için adeta kelimelerini tartarak konuşuyor. Ancak Demir'in Zerrin'in geçmişteki sırlarını basına sızdırması, Kaya'nın itibarını yerle bir etme noktasına getiriyor. Tam bu sırada Cihan'ın devreye girip Kaya'yı koruyacak bir hamle yapması, ikili arasındaki bağları güçlendirecek. Ecmel cephesinde ise büyük bir kırılma yaşanacak. Ecmel'in Şahin'e yaptığı baskılar sonuç vermeyince, Ecmel farklı bir yola sapacak. Gizli bir anlaşma yaparak Cihan'a zarar verecek bilgileri Demir'e ulaştırması, dizideki tüm dengeleri değiştirecek. Ancak bu ihaneti Şahin'in öğrenmesi, Ecmel ile Şahin arasında büyük bir yüzleşmeye yol açacak. Nare'nin durumu ise giderek trajikleşiyor. Kocasıyla arası artık telafisi zor bir şekilde bozulmuş durumda. Nare, Şahin'e olan duygularını bastıramaz hale geliyor. Fakat Şahin'in Cihan ve Kaya tarafında yer alması, Nare'nin planlarını bozuyor. Bu yüzden Nare, Sadakat Hanım'a yaklaşarak Alya'ya karşı onu yeniden doldurmaya çalışacak.
Fakat Sadakat Hanım bu defa geçmişten ders almış gibi görünüyor. Nare'nin sözlerini dinlese de, artık Alya'yı gözlemleyerek kendi kararlarını vermek istiyor. Tüm bunların ortasında, Demir'in planı artık açığa çıkmaya başlıyor. Demir'in asıl amacı sadece Cihan'ı değil, Albora ailesini bir bütün olarak çökertmek. Eski bir sır, yani Albora ailesinin geçmişte karıştığı gizli bir olay ortaya çıkıyor. Bu olayın merkezinde yıllar önce kaybolan bir adam ve bu adamın Zerrin'le olan bağlantısı var. Bu dosya tekrar açıldığında Cihan, Sadakat Hanım ve Kaya büyük bir krizle yüzleşecek. Yeni bölümde tempolu sahneler de eksik olmayacak. Özellikle Şahin'in takip edildiğini fark ettiği an yaşanacak kovalamaca sahnesi, dizinin tansiyonunu artıracak. Şahin'in elindeki belgeleri kaçırmaya çalışan bir grup, şehir merkezinde büyük bir kaosa neden olacak. Fakat Şahin'in zekice bir hamlesi sayesinde bu belgeler güvenli bir şekilde Cihan'ın eline geçecek. Son sahnelere doğru Alya ve Cihan baş başa bir sahnede duygularını açıkça dile getiriyor. Alya, Cihan'a, bu şehirde herkes birbirini yaralar, sen beni iyileştirmeye çalışan tek kişisin, dediğinde aralarındaki bağ artık inkar edilemez hale geliyor. Ancak dizinin kapanış sahnesinde Sadakat Hanım'ın elinde tuttuğu, Zerrin'e ait eski bir mektubu yakarken gözyaşlarını tutamaması, yeni bir sırra dair güçlü bir sinyal veriyor. Yeni bölüm birçok duyguyu bir arada sunarken, izleyiciyi hem aksiyon hem duygu hem de entrika açısından fazlasıyla tatmin edecek gibi duruyor. Bu bölümle birlikte sadece karakterlerin değil, izleyicinin de sadakati sınanacak. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.